Ondan gelsin nokta com. Ne zaman istersen.
Sen iste ondan gelsin.
Üstelik sipariş tutarınız ne olursa olsun kargo bedava.
Halkımız bütçe sanki onların vergileri değilmiş gibi hiçbir şekilde ilgilenmiyor bu konuyla. Yani faiz ve dolar konusunda yaptığınız her program yüz bin trafik alır. Bütçe hakkında dünyanın en büyük alleme-i kallemelerini getirsiniz, seyretmiyor sana. Niye bunun cebimizden çıkan para olduğunu anlamıyorlar. Ben şey yapamıyorum. Neyse, nutuk çekmeyi keseyim. İşte Aralık nakit bütçe açıklandı. Yani yüz seksen milyar T L açık vermişiz. Geçen sene yüz otuz milyar T L idi bu. Bir de şu fark var. Yani eğer doğru hatırlıyorsam bu sene Sayın Berat Albayrak T C M B'den elli beş milyar tokatladı <laughs> ya da sifonladı. Transfer edildi yedek akçeler. E, onları da katarsan elli beş milyar, iki yüz otuz beş milyar, yani milli gelirin dört buçuğu civarında falan bir açık çıkıyor. Şimdi bu rakam dünya standartlarında hele böyle bir yıl için çok yüksek değil. O yüzden şu anda yatırımcıyı kasmıyor. Ama bizim durumumuz çok farklı. Birincisi, bizim yurt dışında hatta yurt içinde faizleri değiştirmeden daha fazla borçlanma şansımız yok. Yurt dışında kredi notumuz çok düşük olduğu için. Yurt içinde de hazine her zaman borçlanır. Ama bankaların mevduat kaynakları sınırlı, o zaman onlar özel sektöre kredi veremezler. Dolayısıyla bizde bütçe açığının ve kamu borç oranının daha değişik değerlendirilmesi gerekir. Çok sığ finansal piyasalara sahibiz. Gelecek yıl daha da kötüye gidecek. Bunu söylemek zorundayım. Bu sene açığı nasıl e, düşük tuttuk? Bir, işte ötelenen vergileri zorla topladık. İkincisi şimdi Ocak'ta, Şubat'ta değil mi? Af, affın ilk taksidi geliyor.
Hı hı.
E ama ondan sonra millette para kalmayacak ki. Bugün işte işsizlik rakamlarını gördük. Yani TÜİK kendi açıkladı. yüzde yirmi dokuz nokta üç galiba. yüzde yirmi dokuz küsurat. Yani on milyon insan fiilen işsiz. E, o otuz milyon çalışanımız vardı zaten. Yani hani bu, bu Türkiye'de tüketim daralacak. Tüketim daralınca da vergiler büyüyemiyor. Ya gidip esnafın, tüccarın, küçük atölye, fabrika sahibinin gırtlağına sarılıp vergini ver diyeceksin. Peki diyecek adam, verecek ve batacak arkasından. Bir iflas dalgası yaşayacağız. Ya da tamam sizi idare edelim diyeceksin. O zaman da bütçe açıkları büyüyecek.
Bunu nasıl finanse edeceğiz? Ben şahsen anlamakta çok büyük güçlük çekiyorum. Dolayısıyla acilen bütçe reformu lazım. Sayın Erdal Sağlam yazdı. Umarım ismini yanlış kullanmıyorum.
Doğru efendim.
Zaten zaten Lütfü Elvan bu konuda bir talepte bulunmuş, yani köklü bir bütçe reformu diye. Gerçekten de ihtiyaç var. Yani bir sıfır bazlı bütçeleme dediğimiz, yani her sene her bakanlığa bir önceki senenin üstüne zam yaparak değil, sen parayı nereye harcadın diye sorarak bütçe yapmak. İkincisi tabii gereksiz harcamaları ayıklamak veya ötelemek. Yani benim açımdan şu anda bütün kamu yatırımı, altyapı harcamaları gereksizdir. Ha, karşı mıyım? Değilim ama önümüzde bir salgın sorunu var ve yani geçen gün Niğde'de bir çiftçi ben A K P'liyim, Erdoğancıyım diyor. Açım, yakında intiharlar başlayacak diyor. Bu tele, şeyde de çıktı galiba, televizyonlarda, YouTube'da. Bir kadını, kadıncağızı, ablamızı altmış beş yaşının üstünde diye otobüsten indirdiler.
Otobüsten.
Evet ve kadın ben üç tane merdiven sildim, altmış beş yaşında düşünün. Daha fazla işe gitmezsem aç kalırım diyor. Şimdi yani paranın derhal buraya harcanması lazım. Ee, bence ilk çeyrekte bütçe açığı finanse edilir. Çünkü çok güzel sıcak para geliyor. Ama Mart'ta Biden ve A B ile bir kader randevumuz var. Eğer orada e, konuları halledip bu yaptırım tehditini üstümüzden kaldıramazsak iki şey olur. Bir, borçlanırken daha yüksek faiz öderiz. Hem içeride hem dışarıda. Hazine borçlanır. Her zaman borçlanır. Arkasında Türkiye var tapu olarak. İkincisi, borç stoğunun en az yüzde ellisi, tam rakamını bilmiyorum, enflasyon ve dövize endeksli hale geldi. Dolayısıyla döviz kurunda değer kaybı veya enflasyonun hedefi aşması durumunda çok daha yüksek faiz ödüyoruz. O zaman da tabii başka şeylere para kalmıyor. Dolayısıyla çok ciddi bir sorun bu. Ha bir de şu var. Merkez Bankası geçen sene kar edemedi. Bu sene daha az temettü dağıtacak. E, bayağı zorlanacaklar diye düşünüyorum eğer yazın çok iyi bir turizm sezonu geçirmezsek.
Naci Ağbal evet e, hükümetin elini güçlendirecek bir hareket yaptı ve Ocak, Şubat, Mart ayı için bir büyük bir fırsat var. Bu fırsat bir faiz artışı beklenmiyor ciddi anlamda.
Ha.
Artı dolarda çok bir ciddi yükseliş beklenmiyor. İşte yedi elli bantlarında, yedi otuz bantlarında hep söylenen rakam. Ama bu arada hükümetten de reform yapması için bir aslında bir büyük bir e, fırsat sunuyor hükümete. Şimdi öyle öyle fena bir tablo var ki ya para basacaksınız, enflasyonu yükselteceksiniz, bütçe açığınız çok, dışarıdan borç bulamıyorsunuz.
Ha.
Yani şu anda herhalde yani Donald Trump çağırmış da gitmemiştiniz ya Amerika'ya. İyi ki gitmemişsiniz.
<laughs>
<laughs> Yani size ateş atmış olurduk o zaman, ben size söyleyeyim yani.
Evet.
Yani şimdi
Donald'la birlikte ben de Guantanamo'da yatardım.
ya bir de Atilla abi yani e, şu anki durumda baktığınız zaman ha bu ateşten bir gömlek ama bu gömleği biri giyecek mesela Türkiye'de.
Evet. Şimdi reformların iki boyutu var. E, izleyicilerimizin bildiği bir hukuk boyutu, e, bir de ekonomik boyutu. İşte bu konuda Sabah'ta, Hürriyet'te, şurada burada, Sözcü'de yazılar çıktı. Onlardan anladığım kadarıyla hukuk boyutu fasafiso. Bir şey çıktı. <laughs> Yani şu her akşam uyurken gülüyorum. Anayasa Mahkemesi kararlarına uymayan hakimlere disiplin soruşturması açılacakmış. Şimdi yani bu Anayasa Mahkemesi kararlarına uyulmaması diye bir şey olamaz ki. Böyle bir şey yaptığında adamı ya da kadını meslekten ihraç edersin. Şimdi doktor böyle bir şey yapabilir mi? Yok, ben modern tıbbı reddediyorum. <laughs> Al sen şu öksü otunu kafana sür, geçer dese buna soruşturma mı açılır? Direkt uzaklaştırılır. Dolayısıyla hukuk reformlarından bir şey çıkmaz. Ama ekonomi tarafı gittikçe daha henüz hazırlanıyor. Mesela işte bu TÜİK'e şeffaflık kazandırmak, bağımsız denetim kurumlarının özerkliğini arttırmak, e, yatırımcılara nasıl yapacaklar bilmiyorum. O yurt şeyi kastediyorum yani. Buraya sıcak para sokanlara değil, teknoloji ve fabrika almaya gelenlere, e, mülkiyet haklarının her halükarda korunacağı ve yerli yatırımcılara karşı ayrımcılık gözetilmeyeceğine dair bir takım taahhütler verilecek. Bunları faydalı buluyorum. Şeyi bekliyorum. Yani çok ufak bir şey gibi geliyor ama inanın piyasalarda çok büyük etkisi var. Bu B D D K'nın manipülasyon yönetmeliğinin değişmesi lazım. Yani hadi bir sürü zavallı gazeteciye dava açtılar. Onu bir kenara bıraktım. Bu yüzden Türkiye hakkında rapor yazılamıyor. Şimdi Batı mentalitesini kavramak lazım Sami abi. Adam işte internette yani bilgisayar ekranında veya elinde yazılı bir şey görmezse alım satım yapmaz. Bilgi akımı yeter. Sorarlar, hesap sorarlar sen niye aldın diye. Ya ama şimdi kimse cesaret edemediği zaman Türkiye hakkında yazmaya, Türkiye'ye para da gelmiyor, sermaye de gelmiyor. Yani bu bizdeki muhalifleri susturmaktan birden Türkiye'nin fakirleşmesine sebep olan bir yönetmelik haline geldi. Bir an önce kaldırılması gerekir. Tabii gönül isterdi ki çok daha kapsamlı dört başı mamur, mesela bankalardaki sorunu veya batık kredileri de halleden, Türkiye'deki iflas müessesesini halleden, işte bu vergi yapısını değiştiren vesaire sayar gideriz hepsini. Böyle bir şey yapılsaydı ama politika yapılabilecekler sanatı yani. Bunlar zaman içinde olur. Ben şu anlamda iyimserim. Yani daha altı ay önce her şeyin gerek demokrasi gerek ekonomi alanında mükemmel gittiğini söyleyen bir cumhurbaşkanının bu kadarına dair razı olması demek kafasında bir şeylerin değiştiğini gösteriyor.
Bunun arkasının geleceğini umuyorum.
Ondan gelsin nokta com. Ne zaman istersen.
Sen iste ondan gelsin.
Üstelik sipariş tutarınız ne olursa olsun kargo bedava.